Herkese merhabalar, iyi haftalar. Albaraka Türk Ekonomisti Mustafa Berk Erdal ben. Bugün sizlerle Mayıs ayı enflasyon gerçekleşmelerine ilişkin değerlendirmelerimi paylaşmak için buradayım. Mayıs ayında enflasyon biraz piyasa beklentilerinin üzerinde geldi. Aslında Nisan ayında enflasyonu aşağı çeken kalemler Mayıs ayında bu sefer artış olarak yansıdı. Hatırlamak gerekirse Mayıs ayında enflasyon aylık %1,36 seviyesinde gerçekleşirken yıllık enflasyon da %11,39 seviyesine geldi. Detaylarda aslında 3 tane bu noktada ana kalem ön plana çıkıyor ki bunlardan ilki giyim grubu, giyim ve ayakkabı grubu. Şimdi giyim ve ayakkabı grubu mevsimselliğin ve döngüselliğin en çok hissedildiği gruplardan bir tanesi. Normalde geçmiş yıllara baktığımızda Ekim ve Nisan ayları hep zam dönemi olarak ön plana çıkmış. Yeni sezon başlangıcında zamlar yapılır. Aylık olarak %10'un üzerinde zam gerçekleşmeleri olur. Belki bu zamlar bir nebze bir sonraki aya sarkar ancak takip eden aylarda bu sefer bu grup için iyi indirim dönemi başlar. Ancak bu döngü 2020 yılında yaşanmadı. Şöyle yaşanmadı. Malumunuz Nisan ayında AVM'ler ve giyim satış mağazaları kapalı olduğu için bu söz konusu zamlar yansıtılamadı ve %10 üzeri bir zam yerine %4,5 oranında bir zam gördük Nisan ayında. Dolayısıyla Mayıs ayında aslında yaşadığımızı biraz Nisan ayında yaşananın düzeltmesi olarak görebiliriz ki buna paralel Mayıs ayı ortalaması da Mayıs ayı giyim grubu gerçekleşmesi de son birkaç yılın ortalamasının üzerinde geldi. Bu noktada önemli bir diğer kalem enerji ki enerjinin Mayıs ayın enflasyonunda yüksek geleceği hep konuştuğumuz mevzuydu. Çünkü Nisan ayında petrol fiyatları sadece bu yılın değil tarihin en düşük seviyelerine geldi. Dolar bazlı ve enflasyondan arındırılmış verilere baktığımızda ki Merkez Bankası da son para politikası kurulu toplantısı özetinde bu konuya ilişkin notlarını paylaştı. Enerjinin enflasyonu etkileyebileceğine yönelik beklentilerini paylaştı. Bu noktada da Mayıs ayında bir düzeltme hareketi yaşadık. Ancak şunu not etmek gerekiyor ki halen örneğin akaryakıt fiyatları geçtiğimiz yıla nazaran %15-20 daha ucuz seviyede. Ki son olarak bu konuda EPDK'nın bir açıklaması vardı. Akaryakıt bayilerinin kar marjlarının üzerinde bir marj koyduğuna ilişkin ki bu noktada yakın zamanda 20-25 kuruş bu kar marjı hareketinden dolayı bir indirim gelmesi bekleniyor. Böyle bir indirimin gelmesiyle de Haziran ayında aslında enerji fiyatlarının yeniden manşet enflasyona pozitif katkı yapabileceğini düşünüyoruz. Son olarak bu noktada enflasyonun en önemli belirleyicisi hemen her ay gündemde olan gıda enflasyonu.
Aslına baktığımızda gıda enflasyonu bu ay manşet enflasyonu sadece 0.06 puan bir katkı yaptı. Ancak burada gıda enflasyonu yaptıklarından ziyade yapmadıklarıyla ön plana çıktı. Son birkaç yıla baktığımızda %1-1,5 seviyesinde negatif gelen Mayıs ayı gıda fiyatları bu ay pozitif geldi. Dolayısıyla da manşet enflasyonunda aslında beklentilerin üzerinde gelmesinin en büyük sebebi olarak ön plana çıktı. Hani bu durumu rakamsallaştırmak gerekirse %11,39 olarak gelen yıllık enflasyon eğer gıda fiyatları mevsim normallerinde gelseydi %11'in altına rahatlıkla düşebilecekti. Enflasyonda bundan sonra yılın geri kalanında ne olur diye baktığımızda aslında 3 noktadan bahsetmek gerekiyor. Öncelikle enerji fiyatlarının biz yılın geri kalanında çok önemli bir dalgalanma yaşanmasını beklemiyoruz. Yani hem emtia fiyatları tarafında hem de kur tarafında ciddi bir dalgalanma öngörmüyoruz. Dolayısıyla enflasyonun o yönünde bir dezenflasyon sürecinin devam etmesini bekliyoruz. Burada daha kritik olan iki nokta var. Bunlardan ilki, malumunuz Haziran ayı ile birlikte ekonomik aktivite canlanıyor. Canlanan ekonomik aktivite talep yönlü bir fiyatlarda baskı oluşturma riski taşıdığı gibi daha da önemlisi, şimdi malumunuz Nisan ve Mayıs aylarında birçok firma, birçok hizmet grubundan işte küçük esnaf, KOBİ vesaire işlerini yapamadı ve dolayısıyla bu dönemdeki gelir kaybını telafi etmek için burada arz yönlü bir fiyat artışı riski var. Yani bunu tabii ki yaşamadan göremeyiz. Bunu Haziran ayı gerçekleşmeleri bize gösterecek. Ancak böyle bir gerçekleşme bizde dezenflasyon sürecinin bir nebze bozulmasına neden olabilir. Ve bir de bu işin hükümet tarafı var. Yani pandemi döneminde hükümet harcamaları önemli oranda arttı ki doğal olarak arttı. Çünkü birçok kurum, kuruluş iş yapamaz hale gelmişti. Onları desteklemek açısından teşvik paketleri ve benzeri adımlar atıldı. Bu harcamaların finansmanı için vergilerde bir takım düzenlemeler gelebilir ki yakın zamanda tütün ürünlerine ilişkin bir zam gündeme geldi ki enflasyonda önemli bir yer kaplıyor. Böyle bir zam enflasyondaki düşüş trendine ket vurabilir ancak burada hükümetin vergi ayarlamaları yaparken enflasyona doğrudan etki edecek adımlardan şahsen kaçınacağını düşünüyorum. Dolayısıyla buradan da ana senaryomuzda çok ciddi bir etki görmeyebileceğimizi düşünüyoruz. Bu sonuçlar değerlendirildiğinde ve bahsettiğimiz bu olası hizmet enflasyonu zammı dışarıda tutulduğunda şu an için yıl sonunda ana senaryomuz enflasyonun %8, 8,5 bandına gerilemesi yönünde. Ancak konuşmamda dediğim gibi Haziran ayı enflasyon gerçekleşmeleri bu noktada önemli bir indikatör olacak. Haziran ayını gördükten sonra yılın geri kalanına ilişkin daha sağlıklı bir tahmin yapabileceğimizi düşünüyorum. Herkese iyi haftalar, hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.